Sabah uyandınız, belki aklınızda dün hiç düşünmediğiniz bir melodi var. Belki içinizde tam tarif edemediğiniz belirsiz bir his dolaşıyor. Gün boyunca yaşayacağınız bir anın ön sezisi gibi. Peki bu duygular, bu çağrışımlar nereden geliyor? Cevap zihninizin görünmeyen bir katmanında gizli. Bilinçli farkındalığınızın ötesinde sizi siz yapan devasa bir dünya. Burası bilinçaltı, gerçekten kontrol. Sende mi? Her gün binlerce karar alıyoruz. Ne giyeceğimize, kime selam vereceğimize, hangi yoldan gideceğimize biz karar veriyoruz sanıyoruz. Ama ya bu seçimlerin çoğu zaten çoktan verilmişse? Bilinçaltı, karar alma sürecimizin perde arkasında çalışır. Bir ürün seçerken, biriyle tanışırken ya da bir hisse kapılırken belki de bizden önce karar vermiştir. Bilim insanları yıllardır bu gizemli sistemi inceliyor. Ve her yeni araştırma, bilinçaltının hayatımızdaki etkisinin sadece büyük değil, aynı zamanda belirleyici olduğunu gösteriyor. Bilinçaltı nedir? Modern psikolojiye göre bilinçaltı, bilincimizin hemen altında çalışan, farkında olmadığımız ama davranışlarımızı, düşüncelerimizi ve hislerimizi etkileyen zihinsel süreçlerin tamamıdır. Bu sadece bastırılmış anılarla, rüyalarla sınırlı değil. Yürümek, nefes almak gibi otomatik işlevlerden bir anda aklımıza gelen parlak fikirlere kadar geniş bir alanı kapsar. Bilinçaltı, sürekli çalışan, devasa bir bilgi işlem merkezidir. Bilinçli zihnimiz saniyede yaklaşık 40 bilgi birimi işleyebilirken, bilinçaltı milyonlarca birimi aynı anda işleyebilir. Bilinçaltı nasıl çalışır? Otomatik pilotumuz araba sürmek, bisiklet kullanmak, piyano çalmak. Başlangıçta yoğun dikkat isterler ama zamanla bilinçaltımıza geçerler ve artık onları düşünmeden yaparız. Bu sayede bilinçli zihnimiz başka işlere odaklanabilir. Bilinçaltı hayatımızı kolaylaştıran sessiz bir yardımcı gibidir. Tehlike radarı, bir ortamdaki gerginliği hemen fark etmek, ani bir sesle irkilmek. Bunlar içgüdü değil, bilinçaltının hızla verdiği tepkilerdir. Atalarımızdan kalan bu sistem bizi hayatta tutmak için vardır. Duygu fabrikası. Bir filmi izlerken neden ağlarsınız? Bir müziği dinlerken neden geçmişe gidersiniz? Bilinçaltınızın duygu arşivinden çağırdığı bir anı yüzündendir. Geçmiş deneyimler, öğrendiğimiz inançlar ve bastırdığımız hisler. Hepsi bugün nasıl tepki verdiğimizi şekillendirir. Kararların gerçek sahibi. Bir seçim yapmadan saniyeler önce beyninizde bir karar verilmiş olabilir. Araştırmalar sezgilerimizin aslında bilinçaltının yaptığı hızlı analizler olduğunu söylüyor. Yani mantıklı sandığınız birçok karar aslında bilinçaltınızın planladığı bir senaryonun sonucu olabilir. Bilinçaltının günlük hayattaki izleri, bilinçaltının hayatımıza nasıl dokunduğunu somut örneklerle düşünelim. Bir mağazada neden o ürüne yöneldiniz? Belki rengi çocukluğunuzdan gelen bir anıyla bağlantılıydı. Yeni tanıştığınız biri neden sizde bir huzursuzluk yarattı? Belki bir zamanlar sizi üzen birine benziyordu. Yeni bir beceri öğrenirken neden zorlandınız? Bilinçaltınız eski bir başarısızlığı size fısıldıyor olabilir ve o parlak fikir neden gece yarısı bir anda geldi? Çünkü bilinçaltınız siz uyurken bile çalışmaya devam ediyordu. Bilinçaltıyla işbirliği mümkün mü? Evet. Bilinçaltını tamamen kontrol etmek mümkün değil. Zaten görevi bilinçli zihni yükten korumak. Ama onunla uyum içinde çalışmak mümkün. Farkındalık ve meditasyon zihni sakinleştirmek, bilinçaltının yavaşça su yüzüne çıkmasına izin verir.
Düşüncelerinizin nereden geldiğini fark ettikçe onları dönüştürmeniz kolaylaşır. Psikolojik danışmanlık. Profesyonel terapistler bilinçaltındaki derin inançlara ulaşmak için bilimsel yöntemler kullanır. Travmalarla yüzleşmek, köklü kalıpları kırmak, bilinçaltını dönüştürmenin en etkili yollarındandır. Olumlu telkinler. Bilinçaltı tekrarlarla öğrenir. Kendinize her gün söylediğiniz sözler zamanla inanç haline gelir. Ben yetersizim yerine ben elimden geleni yapıyorum demek fark yaratır. Rüya günlüğü. Rüyalar bilinçaltının sembollerle anlattığı hikayelerdir. Bir deftere rüyalarınızı yazmak o hikayeleri çözmenize yardımcı olabilir. Kendinizi daha yakından tanımak için eşsiz bir fırsattır. Ve şimdi şöyle bir durup düşünün. Kendiniz hakkında bildiğiniz her şeyin altında belki bambaşka bir siz var. Sizi sessizce yönlendiren, geçmişten fısıldayan, geleceği hazırlayan. Bu rehberle savaşmak yerine onunla işbirliği yapmayı seçebilir misiniz? Çünkü bilinçaltınız düşmanınız değil. O sizi korumaya çalışan sadık bir dost. Ama onu dinlemeyi öğrenmediğiniz sürece hayatınızın direksiyonunda onun oturduğunu bile fark edemeyebilirsiniz. Zihninizin karanlıkta kalan yönü belki de sizi aydınlığa götürecek en güçlü araç. Onunla barışın, onu anlayın ve birlikte yürüyün. Bir sonraki bilimsel macerada görüşmek üzere. Zihniniz açık, yüreğiniz farkında olsun.